İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Evet, okul sezonu başladı. Allah zihin açıklığı versin evlatlarımıza, çocuklarımıza güzel bir tahsil hayatı diliyoruz. Tabii bununla beraber de maalesef akran zorbalığı da başladı. Onda sezon açılmış oldu. Üzülerek tabii. Akran zorbalığı en önemli sebeplerinden bir tanesi aile içi şiddettir. Aile içinde şiddet olan çocuklar ilk uygulama yeri olarak, ilk kendi ispat etme yeri olarak anne babasından intikam alma adına okullarında ortam olarak orayı bulurlar ve orada ilk icraatlarını gerçekleştirirler. Bu yüzden lütfen anne ve babalar çocuklarınızı sevin. Herkesin çocuğu biricik. Bakın, herkesin çocuğu biricik. Suça teşvik edilmiş çocuk diye bir şey yok. Bir makam, bir davranış biçimi yok. Çocukların iyi ve kötü hareketleri anne ve babalarındır. Ben bunu yapmadım da çocuk ne yaptı? Yok. Siz yapmışsınız. Ben yapmışımdır. O yüzden lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım. Kimse kimsenin çocuğuna zarar vermekle mükellef değil. Öyle bir hakkı da yok. Bakın, hakkı yok. Çocukları seveceğiz. Çocuklarımız hata yapacak, hata yaparak büyüyecek. Hata yapan çocuğu göğsümüze yaslayacağız. Onunla aynı seviyeye ineceğiz. Konuşacağız. Sakin, yüksek sesle bağırmadan. Yüksek sesle değil, bağırmadan. Sakin konuşacağız. Acısını dindireceğiz, üzüntüsünü dindireceğiz. Ondan sonra yaptıklarının yanlış olduğunu, şöyle yapması gerektiğini ona yardımcı olacağız. Ama ilk önce direkt bağırmak, çağırmak yok. Bu yok yani. En önemli tehlikelerden bir tanesi aile içi şiddet. İkincisi sosyal medyadaki bu savaş oyunları, sosyal medya oyunları. Ölmeyi ve öldürmeyi sıradanlaştıran, normal gören davranışlar çocuklarımıza aşılıyorlar. Şurası prefrontal lob, akıl, izan, mantık, adalet, karar verme yetisi, şefkat hepsi burada. Çok bilgisayarla oynayan çocukların bu yönleri puslu, sisli. Bakın, sisli puslu bir şey göremiyor, idrak edemiyor orada artık. Hiçbir şey göremiyor. Bütün kafasını oraya takmış. O yüzden en büyük tehlikelerden bir tanesi bu. Bu gözlerinde dolar, euro olan psikopat ve sosyopatların ortaya koymuş oldukları oyunlar en büyük tehlikeler. Bakın, ilkokul çağına kadar inen bir uyuşturucu sıkıntısı var. O elektronik sigaralar. Bu bütün herkesin elinde. Lütfen çocuklarınızı sevin, onları birey olmayla beraber kontrol edin. Odalarına girin, bakın, ceplerini, çantalarını kontrol edin. Onlar bizim kıymetlerimiz, değerlerimiz, her şeyimiz. Ailemizin ve geleceğimizin garantisi onlar.